Günü bu arada kampanya günü. Başka boşanmak isteyen varsa hemen söylesin. Hemen dosyasını açayım. Çok büyük indirim var, kaçırmayın derim.
Duydun mu Şahin? Bu suratın böyle asılmaya devam edecekse biz de ismimizi yazdıralım.
Ya iyi, yaz bizi de.
Ne?
Eyvah. Mayına mı bastık?
İnşallah.
Cahil cahil davranma Allah aşkına. Adam profesyonel, işinde gücünde.
Ali'nin da dediği gibi cahil cahil davranmayın oğlum. Adam profesyonel.
Ayrıca ben kardeş olarak izin veriyorum, çalışabilir.
Senden izin alan kim ya?
Ulan ben seni savunuyorum abi.
Saçma sapan savunma beni.
İyi.
Yenge hanımla bir Mardin'i güzel yarın gelir mi bu gece?
İç iç tabii iç.
Cihan yeter Cihan. Ya lanet gelsin ya.
Anne.
Ne anne? Ya tamam. Sizdeki elektrik bütün herkesi hayran bırakıyordu değil?
Sigortattı. Es Kadir, Es Kadir, bravo Kadir.
Ne oluyor ya?
Ya yenge nedir sanki ya? Eldir ya.
Yenge sıkı tut ha sakın. Sakın bırakma, tamam mı?
Bende bende.
Vallahi dayanamayacağım anne. Kalk kalk. Müsaade et reis. Kalk kalk.
Kızım, kızım o kalkmıyor ya.
İhtiyar.